Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'ın yeni yayınlanan trailerını izleyeceğiz ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben lafı uzatmıyorum arkadaşlar. Siz izleyin, daha sonra inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, incelemeye başlıyoruz. Sir Dadadoo. Şimdi arkadaşlar, Sir Dadadoo hakkında şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, hatırlarsanız Sir Dadadoo ile cezaevinde bir ateşkes gibi bir şey yapmıştık. Bir anlaşma yapmıştık. Cezaevinden çıkana kadar da arkadaşlar muhtemelen bu anlaşma. Gördüğünüz gibi cezaevinden çıkmış. Sir Dadadoo cezaevinden çıktım. Bu anlaşma cezaevinde geçerliydi kardeşim de diyebilir ama anlaşmayı sürdürebilirdi. Bakalım bize ihanet mi edecek yoksa dost mu olacak göreceğiz arkadaşlar. O yüzden burada Sir Dadadu'nun dost mu düşman mı olduğunu bilemiyorum. İlerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Devam edelim. Zincir var. Arkadaşlar, bu zincir Flambo'yla Banban tek bir vücutta çıkmıştı arkadaşlar, biliyorsunuz dövüşmüşlerdi ve ikisi birlikte tek bir vücutta çıkmışlardı arkadaşlar, görmüştük bunu da. Bu zincirle alakalı olabilir arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar burası önemli. Gördüğünüz gibi yerde bir kral tacı var arkadaşlar. Köyün kralı vardı arkadaşlar. Yaşlı. Yaşlı bize masum olduğumuza inanan tek kişiydi arkadaşlar. Köyde yangın çıktığında bizi kurtarmıştı ama yaşlı ve diğerleri köyü kurtarmak için köyde kalmışlardı. Yaşlının kral tacı gördüğünüz gibi yere düşmüş. Bize burada verilen mesaj yaşlı öldü. Muhtemelen yaşlı öldü arkadaşlar. Şimdi çok da net konuşmayayım ama muhtemelen öldü. Ve bu beni üzdü arkadaşlar. Çünkü yaşlı bizim masum olduğumuza inanan tek kişiydi. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada da hatırlarsanız bizi kovalayan dev bir yengeç vardı. Clarenzo muydu? Öyle bir şeydi arkadaşlar ismi. Onun ailesi işte öyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvardaki resme bakıyorlar. Yengeçler. Cezaevi. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Gördüğünüz gibi Brushista bir kitabın önünde duruyor arkadaşlar. Ben bu kitabın üzerinde yazan yazıyı okudum ve çevirdim arkadaşlar. Size de ne olduğunu söyleyeyim. Kitabın üzerinde yazan şey uçuruma son bilet rehberi gibi bir şey arkadaşlar. Öyle bir anlam çıkıyor. Ve Brushista bu kitabın önünde duruyor. Bu demek oluyor ki Brushista bu kitabı alacak ve bizi uçuruma yönlendiren kişi olacak. Yani arkadaşlar Garten of Banban Uçuruma Son Bilet oyununda Brushista'nın bize düşman olacağını anlıyoruz. Devam edelim. Evet, bir önemli sahne daha var. Evet. Geliyoruz. İnsan. Şimdi arkadaşlar bence o az önce çıkan, bir de geriye alalım. Arkadaşlar bence burada gözüken insan kılığındaki kişi, yani insan gibi duran kişi gerçekten insan. Bir canavar değil bence arkadaşlar.
Çoğu kişi o çıkardığı sesten dolayı bunun bir canavar olduğunu söylüyor ama ben böyle düşünmüyorum arkadaşlar. Bence Garten of Banban tarihinde ilk defa bir insan görüyoruz. Ve arkadaşlar, o çıkardığı ses de geğirme sesi. Çünkü geğirme sesine çok benziyor arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Arkadaşlar söyleyeceğim birkaç şey daha var. Onları da söyleyeyim. Biliyorsunuz Garten of Banban'ın çıkış tarihi hakkında bize bir bilgi verilmedi. Önemli bilgiler yayınlanacaktır. Orada çıkış tarihini bize vereceklerdir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Poppy Playtime Chapter 5'in çıkış tarihi verildi arkadaşlar. Önceki videolarımdan görebilirsiniz orada çıkış tarihini arkadaşlar. Videoyu izlerseniz görebilirsiniz. İçerisinde çıkış tarihini de gösteriyorum. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.